Birileri sana çok güzelsin deyince güzelleşmiyorsun. Ya da birileri sana çok çirkinsin deyince çirkin olmuyorsun. Birileri seni zeki bulunca akıllı olmuyorsun. Birileri sana aptal deyince aptal olmuyorsun. Sen birinin kendi zihnindeki varlığına göre şekil değiştirmiyorsun. Aynada gördüğünde hep aynı kişi, kalbinde bildiğinde, yüreğinde biriktirdiğinde. Yani değişen sen değilsin, insanlar. Konunun, <laughs> konunun seninle ilgisi yok. Kendi istediklerini arıyorlar. Burada en önemli nokta karşı tarafın içinde barındırdığı niyet. Bu yüzden dert etme güzel kardeşim. Kimine nimettir varlığın, kimine eziyet. Sen, sen sana iyi gelene itibar et. İyi gelmiyor mu? Yolunu tarif et.